Selamlar. Bugün sizi bayağı uzun bir yolculuğa, Avrupa'yı bir uçtan diğerine geçen o meşhur Sıla yoluna götürüyoruz. Konumuz Norveç Bergen'den Türkiye'ye uzanan macera.
Evet, özellikle arabayla Avrupa geçişi düşünenler ya da bu tür uzun yolculukların e, nasıl yapıldığını merak edenler için ilginç detaylar var.
Aynen. Elimizdeki kaynak da çok taze sayılır. Nisan iki bin yirmi beşte bu yolculuğu yapıp YouTube'da her detayı paylaşan bir gezginin notları. Amacımız bu devasa yolculuğun şey, planlama detaylarını, yaşananları sizin için özetlemek.
Gelin o zaman bu maceranın önemli noktalarına, hani e, kilit anlarına birlikte bakalım. Nelere dikkat etmişler, ne gibi kararlar vermişler.
Başlayalım o zaman. Norveç Bergen'den çıkış yapılıyor ve ilk kritik nokta Danimarka'ya geçiş. Nasıl olacak? Karayolu mu, feribot mu?
Gezginimiz feribotu tercih etmiş. Yani on dört saatlik bir karayolu seçeneği de var ama hem yorucu olurdu diyor, hem de köprü ücretleri, yakıt derken maliyetli.
Feribot daha mı ekonomik olmuş peki?
Şöyle, iki kişi, araba ve bir de özel oda için iki bin dört yüz Norveç kronu ödemişler. Bu da yaklaşık iki yüz yirmi euro yapıyor. Hem daha ucuza gelmiş onlara göre hem de dinlenerek başlama fırsatı bulmuşlar. Akıllıca bir seçim gibi duruyor.
Kesinlikle. Dinlenmiş başlamak önemli. Bir de pratik bir detay var notlarda. Yola çıkmadan lastik basınçları. Araç yüklü olduğu için iki nokta sekiz bara ayarlamışlar.
İşte bu küçük ama hayati bir ayrıntı. Hem güvenlik için hem de yakıt tüketimi için. Bu bile aslında planlamanın e, ne kadar detaylı olması gerektiğini gösteriyor.
Gelelim şu otoyol etiketlerine, yani vinyetlere. Çekya ve Bulgaristan için internetten önceden almışlar. Bu iyi planlama.
Evet, işi garantiye almışlar orada. Ama Slovakya ve Macaristan için farklı bir yol izlenmiş.
Neden?
Tam olarak ne zaman gireceklerini kestiremedikleri için, yani program esnek olduğu için sınıra yaklaşınca günlük vinyet almayı planlamışlar. Bu da işte yolculukta esnek olmanın gerekliliğini gösteriyor.
Bazen planlar tutmayabiliyor tabii. Mesela rota değişikliği yapmışlar. Normalde Romanya'dan gitmeyi düşünmüşler başta. Schengen bölgesi olduğu için daha kolay olur diye herhalde.
Aynen, ama Google haritalar e, bir dağ yolunun kapalı veya çok sorunlu olduğunu göstermiş. Bunun üzerine rota değişmiş.
Nereye çevirmişler?
Daha bilindik, daha çok kullanılan Sırbistan güzergahına. İşte bu da yolda anlık kararların ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Teknolojiye bakıyorsun ama yine de son dakika sürprizleri olabiliyor.
Peki ya masrafları azaltma çabası? Yakıt konusunda ilginç bir not var. Almanya'da mesela.
Evet, otoban üzerindeki istasyonlarda dizel yaklaşık iki euro beş sent civarındayken Hamburg şehir merkezine girip litresini bir elli dört euro'dan almışlar.
Oo, ciddi fark var. Yani otobandan çıkıp girmeye değmiş.
Kesinlikle. Küçük bir sapma ama iyi bir tasarruf sağlamış. Bu hani Avrupa'da araba kullananların bildiği bir şeydir. Şehir içleri genelde daha ucuz olur.
Aynı şeyi Çekya Prag'da da yapmışlar, orada da bir kırk beş euroya bulmuşlar dizeli.
Mantıklı. Peki Sırbistan'a gelince orası A B dışı, durum değişiyor mu?
Hem de nasıl? Birincisi, telefon tarifeleri farklılaşıyor, yani internet için belki yerel bir sim kartı almak gerekebilir. Sınırda pasaport kontrolü var ve aracın yeşil kart sigortası mutlaka soruluyor, o önemli.
Anladım. Otobanlar nasıl peki? Vinyet mi var orada da?
Hayır, Sırbistan'da vinyet yok. Gişelerde ödeme yapıyorsun. Kaynağımızın notlarına göre toplamda yirmi bir nokta beş euro tutmuş iki geçiş. Bir de Sırbistan'da şeye dikkat etmek lazım. Ortalama hız kontrolü.
O nasıl oluyor?
İki gişe veya kontrol noktası arasında ne kadar sürede gittiğine bakıyorlar. Eğer belirlenen süreden daha hızlı geçtiysen ceza kesilebiliyor. Ayrıca emniyet kemeri konusunda da hassaslar.
İlginçmiş. Bulgaristan sınırında peki bir farklılık var mı?
Orada da ehliyet sormuşlar sınırda. Her zaman olmazmış ama denk gelmiş. Yani her an her belge sorulabilir, hazırlıklı olmak lazım. Bulgaristan yolları eskiye göre daha iyi deniyor ama yine de dikkatli olmakta fayda var.
Özellikle bir yer var mı dikkat çeken?
Sofya çıkışındaki o meşhur döner kavşak. Hani çok şeritli, biraz karışıktır. Yanlış şeritte kalırsan kendini bambaşka bir yerde bulabilirsin. Sağdan üçüncü çıkışı, yani İstanbul yönünü takip etmek gerektiğini not düşmüşler.
Geldik en can alıcı kısma. Maliyet. Bu koca yolculuk Bergen'den Edirne'ye yaklaşık iki bin sekiz yüz kilometre neye mal olmuş?
Şöyle bir bakalım. Ana giderler. Vinyetler için yaklaşık kırk euro. Dizel yakıt için aşağı yukarı üç yüz elli euro. Sırbistan otobanları için de yirmi bir nokta beş euro.
Yani feribot hariç yol masrafı kabaca dört yüz on bir nokta beş euro tutmuş.
Aynen. Baştaki o iki yüz yirmi euroluk feribot ücretini de eklersek temel ulaşım maliyeti yaklaşık altı yüz otuz euro oluyor. Tabii buna kişisel harcamalar, yeme içme, olası konaklamalar dahil değil.
Yakıt tüketimi nasıl peki?
Ortalama yüz kilometrede altı litre gibi gayet makul bir değer yakalamışlar. Bu da hem aracın durumunun iyi olduğunu hem de ekonomik sürdüklerini gösteriyor.
Tüm bunlara bakınca Sıla Yolu sadece araba kullanmak değil anlaşılan. Bayağı bir organizasyon işi. Ön hazırlık, yolda hızlı karar verme, bütçe yönetimi, sabır, tam bir macera.
Kesinlikle öyle. Sadece bir yerden bir yere gitmek değil bu. Beklenmeyeni yönetiyorsun, küçük detayların farkına varıyorsun, sürekli değişen koşullara ayak uyduruyorsun. Yolun kendisi de bir hedef gibi aslında.
O zaman insanın aklına şu soru geliyor. Tüm bu hazırlık, bu kadar para, potansiyel stres, saatlerce direksiyon sallamak. Neden insanlar birkaç saatlik uçak yolculuğu yerine binlerce kilometrelik bu yolculuğu hala tercih ediyor? Belki de cevap sadece varış noktasında değil de yolda geçen her anda, her sınır kapısında, her yeni manzarada saklıdır. Ne dersiniz?
Selamlar. Bugün sizi bayağı uzun bir yolculuğa, Avrupa'yı bir uçtan diğerine geçen o meşhur Sıla yoluna götürüyoruz. Konumuz Norveç Bergen'den Türkiye'ye uzanan macera.
Evet, özellikle arabayla Avrupa geçişi düşünenler ya da bu tür uzun yolculukların e, nasıl yapıldığını merak edenler için ilginç detaylar var.
Aynen. Elimizdeki kaynak da çok taze sayılır. Nisan iki bin yirmi beşte bu yolculuğu yapıp YouTube'da her detayı paylaşan bir gezginin notları. Amacımız bu devasa yolculuğun şey, planlama detaylarını, yaşananları sizin için özetlemek.
Gelin o zaman bu maceranın önemli noktalarına, hani e, kilit anlarına birlikte bakalım. Nelere dikkat etmişler, ne gibi kararlar vermişler.
Başlayalım o zaman. Norveç Bergen'den çıkış yapılıyor ve ilk kritik nokta Danimarka'ya geçiş. Nasıl olacak? Karayolu mu, feribot mu?
Gezginimiz feribotu tercih etmiş. Yani on dört saatlik bir karayolu seçeneği de var ama hem yorucu olurdu diyor, hem de köprü ücretleri, yakıt derken maliyetli.
Feribot daha mı ekonomik olmuş peki?
Şöyle, iki kişi, araba ve bir de özel oda için iki bin dört yüz Norveç kronu ödemişler. Bu da yaklaşık iki yüz yirmi euro yapıyor. Hem daha ucuza gelmiş onlara göre hem de dinlenerek başlama fırsatı bulmuşlar. Akıllıca bir seçim gibi duruyor.
Kesinlikle. Dinlenmiş başlamak önemli. Bir de pratik bir detay var notlarda. Yola çıkmadan lastik basınçları. Araç yüklü olduğu için iki nokta sekiz bara ayarlamışlar.
İşte bu küçük ama hayati bir ayrıntı. Hem güvenlik için hem de yakıt tüketimi için. Bu bile aslında planlamanın e, ne kadar detaylı olması gerektiğini gösteriyor.
Gelelim şu otoyol etiketlerine, yani vinyetlere. Çekya ve Bulgaristan için internetten önceden almışlar. Bu iyi planlama.
Evet, işi garantiye almışlar orada. Ama Slovakya ve Macaristan için farklı bir yol izlenmiş.
Neden?
Tam olarak ne zaman gireceklerini kestiremedikleri için, yani program esnek olduğu için sınıra yaklaşınca günlük vinyet almayı planlamışlar. Bu da işte yolculukta esnek olmanın gerekliliğini gösteriyor.
Bazen planlar tutmayabiliyor tabii. Mesela rota değişikliği yapmışlar. Normalde Romanya'dan gitmeyi düşünmüşler başta. Schengen bölgesi olduğu için daha kolay olur diye herhalde.
Aynen, ama Google haritalar e, bir dağ yolunun kapalı veya çok sorunlu olduğunu göstermiş. Bunun üzerine rota değişmiş.
Nereye çevirmişler?
Daha bilindik, daha çok kullanılan Sırbistan güzergahına. İşte bu da yolda anlık kararların ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Teknolojiye bakıyorsun ama yine de son dakika sürprizleri olabiliyor.
Peki ya masrafları azaltma çabası? Yakıt konusunda ilginç bir not var. Almanya'da mesela.
Evet, otoban üzerindeki istasyonlarda dizel yaklaşık iki euro beş sent civarındayken Hamburg şehir merkezine girip litresini bir elli dört euro'dan almışlar.
Oo, ciddi fark var. Yani otobandan çıkıp girmeye değmiş.
Kesinlikle. Küçük bir sapma ama iyi bir tasarruf sağlamış. Bu hani Avrupa'da araba kullananların bildiği bir şeydir. Şehir içleri genelde daha ucuz olur.
Aynı şeyi Çekya Prag'da da yapmışlar, orada da bir kırk beş euroya bulmuşlar dizeli.
Mantıklı. Peki Sırbistan'a gelince orası A B dışı, durum değişiyor mu?
Hem de nasıl? Birincisi, telefon tarifeleri farklılaşıyor, yani internet için belki yerel bir sim kartı almak gerekebilir. Sınırda pasaport kontrolü var ve aracın yeşil kart sigortası mutlaka soruluyor, o önemli.
Anladım. Otobanlar nasıl peki? Vinyet mi var orada da?
Hayır, Sırbistan'da vinyet yok. Gişelerde ödeme yapıyorsun. Kaynağımızın notlarına göre toplamda yirmi bir nokta beş euro tutmuş iki geçiş. Bir de Sırbistan'da şeye dikkat etmek lazım. Ortalama hız kontrolü.
O nasıl oluyor?
İki gişe veya kontrol noktası arasında ne kadar sürede gittiğine bakıyorlar. Eğer belirlenen süreden daha hızlı geçtiysen ceza kesilebiliyor. Ayrıca emniyet kemeri konusunda da hassaslar.
İlginçmiş. Bulgaristan sınırında peki bir farklılık var mı?
Orada da ehliyet sormuşlar sınırda. Her zaman olmazmış ama denk gelmiş. Yani her an her belge sorulabilir, hazırlıklı olmak lazım. Bulgaristan yolları eskiye göre daha iyi deniyor ama yine de dikkatli olmakta fayda var.
Özellikle bir yer var mı dikkat çeken?
Sofya çıkışındaki o meşhur döner kavşak. Hani çok şeritli, biraz karışıktır. Yanlış şeritte kalırsan kendini bambaşka bir yerde bulabilirsin. Sağdan üçüncü çıkışı, yani İstanbul yönünü takip etmek gerektiğini not düşmüşler.
Geldik en can alıcı kısma. Maliyet. Bu koca yolculuk Bergen'den Edirne'ye yaklaşık iki bin sekiz yüz kilometre neye mal olmuş?
Şöyle bir bakalım. Ana giderler. Vinyetler için yaklaşık kırk euro. Dizel yakıt için aşağı yukarı üç yüz elli euro. Sırbistan otobanları için de yirmi bir nokta beş euro.
Yani feribot hariç yol masrafı kabaca dört yüz on bir nokta beş euro tutmuş.
Aynen. Baştaki o iki yüz yirmi euroluk feribot ücretini de eklersek temel ulaşım maliyeti yaklaşık